Suyun altında bu şekilde ilerlemek çok zor gibi görünüyor olabilir. Dürüst olmalıyım ki kolay da değil. Fakat bir formülü var. Formülün ilk maddesi sıkı çalışma. İkinci maddesi streamline pozisyonunu öğrenmek ve üçüncü maddesi de dolfin ayak vurmayı öğrenmek. Şimdi size en önemli maddelerden biri olan streamline pozisyonunu pratik bir şekilde anlatacağım. Su altında kolayca kayarak ilerlemek için bu pozisyon inanılmaz derecede önemli. Zaten yüzücülerin de her su altı yüzüşünde bu formda suda ilerlediklerini görmüşsünüzdür. Dikkatlice izlemeye devam edin, çok iyi anlayacaksınız. Balıklama atlarken ve su altı yaparken bu form sizin suda ilerlemenizi çok kolay bir hale getirecek. Öncelikle elleri üst üste birleştirdik ve yüzerken açılmaması için baş parmağımızla kilitledik. Başımızı kollarımızın arasına aldık ve iyice sıkıştırıyoruz. Kollarımızı kırmadan iyice uzatıyoruz. Sopa gibi bükülmez olmalı. Artık streamline pozisyonunu öğrendiniz. Fakat su altında denemeye başlamadan önce sırt üstü ayak vuruşları ve yüzüstü streamline çalışmaları yaparak pratik yapın ve harekete iyice hakim olun. Daha fazla yüzmeye dair pratik bilgiler için beni takip et.